Merhaba arkadaşlar. Şimdi oyuncak tanıtacağım sizlere. Bilmediğim oyuncaklar da var. Burada bir tane mermimiz var. Böyle. Arkadaşlar gördüysünüz. Bu bir tane bir örümcek adam oyuncağından çıkmıştı bu mermi. Şimdi bir tane burada Minecraft'ımız var. Bu bir örümcek adam. Bu bir seriyle satılmıştı. Ama bazıları kayboldu. Sonra burada da bir Süpermen'imiz var. Bakın. Şimdi kollarını bulayım onun. Süpermen'in buldum kollarını. Takayım. Böyle. Evet. Bu takılmıyor bunun kolları. Bir tane bir Legomuz var. Burada. Bakın. Burada da bir vücudumuz var. Lego vücudumuz. Burada da bir Kaptan Amerika'mız var. Ama kız tabi. Kız yaptım onu. Bakın. Şimdi de erkek. Burada gölgemiz var. Ayakkabıları kırıldı. Arkası böyle. Burada da bir Süper Sonic'imiz var. Bunlar su olarak da kullanılabilir. Burada da bir Miles Morales'imiz var. Uzayabiliyor. Ya. Gördünüz mü? Burada da bir Thor'umuz var. Thanos'la isimleri çok benziyor. Ama tabii ki bunun adı Thanos değil. Bunun adı Thor. Burada da bir Hulk'umuz var. Böyle. İşte böyle bir Legomuz var. Bu Lego'yu ben yapmıştım. Silahı var. Bir tane bir Superman Legosu.
Bir tane bir seriyle satın alınmıştı diye hatırlıyorum. Batman'imiz de var. Böyle. Yumruk atıyormuş gibi. Burada da bir demir adamımız var. Burada böyle bir oyuncağımız var. Burada da şaşımız vardı. Burada da bir zarımız var. Sarı da vardı ama onu video çıkarmadım. İşte bir logomuz var. Bir de Marvel Avengers arabası var. Böyle. Bir de bir tane bir örümcek kız arabası da var. Böyle. Bir de bir Spider-Man arabamız var. Bir de bir tane bir Matchbox'ımız var. Bir de böyle bir şeyimiz var. Bakın işte yine Wolverine. Biraz hızlandırıyorum. Videomuz çok geç olmasın diye. Bitmesin diye. Çünkü birazdan kahvaltı yapacağız. İşte böyle bir Transformers'lardan bir şey var. Gördüğünüzü bilmiyorum. Şimdi Sonic'lere geçtik. Bununla kız. Gördüğünüz gibi. Bu da Sonic. Burnu kırılmıştı bunun. Ben de onu böyle yeşille boyadım buraya. Ve yine aynı ya döndü. Sonic'in dizisi de var. Arkadaşlar. O da 7 yaş. Ben izlemiştim. Burada da bir demir adamımız var. Arkası da böyle. İşte burada bir torumuz var. Öyle çok güzel gözüktü. Şimdi burada bir bebek bir Sonic'imiz var. Çok şık. Tam bu kadar.
Şimdi burada bir parmak kaykaylardan bir tane bir ayakkabımız var. Burada bir tane bir Kaptan Amerika'mız var. Bunun kalkanı da vardı ama kayboldu. Ben çıkarmıştım kalkanı. Yani burada da bir kısmımız var. Max. Burada da bir metal suniğimiz var. Burada da bir adamımız var. Böyle bir adamımız. Maske yapmıştım ben ona. Böyle Örümcek Adam, Örümcek Evreninden Spider-Man maskeleri yapmıştım. Bir de Demir Adam'ı ve Spider-Man'i bir de Sonic'i çok seviyorum. Sonic maskesi de yarım kalmıştı. Bir de bunun başka bir maskeleri de var. Deadpool var. Mesela Deadpool maskesi var. Bu adamın. Güreşçi adamımızın. İşte böyle var. Maskesi başladı. Bir maske aşağılarda var. O adamın maskelerinden. Bir tane bir Scarlet maskesi var. Böyle örümcek adam maskesi de var. Burada da Tails'lardan var. Böyle Tails. İşte demir adamımızın kırılmıştı. Onun şeyi. Sanırım başka kalmadı. Görüşürüz arkadaşlar.